Merhaba arkadaşlar, Tahoma Soruyor kanalına hoş geldiniz. Bugün resimde gördüğünüz ünlü yerin hangi ülkede olduğunu tahmin etmeye çalışacaksınız. 40 sorudan kaç tanesini doğru yaptığınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Videoya geçmeden önce eski videolarımda yorum yapan kişilere çok teşekkür ederim. Her videoda şanslı kişilerin yorumunu videonun başına ekleyeceğim. Siz de videoda gözükmek istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hazırsan haydi başlayalım. Bu manzara çok tanıdık geliyor. Sence hangi ülkede olabilir? Bu yapı dünya çapında bir sembol. Hangi ülkeyi temsil ediyor dersin? Biraz dikkatli bak. Bu ülkeyi tahmin edebilecek misin? Bu mimari sana nereleri hatırlatıyor? Hangi ülke olabilir? Uzun duvarlar, kadim bir tarih. Sence neresi bu? Detaylı bir yapı. Hangi ülkeye ait olabilir? Deniz kenarında harika bir bina. Neresi olabilir sence? Bembeyaz, simetrik ve görkemli. Bu ülkeyi tahmin edebilir misin? Güneşin altında yükselen bu heykel nerede bulunuyor olabilir? Binlerce yıllık bir tarih kokusu var. Bu ülke hangisi olabilir?
Masallardan çıkmış gibi duran bu yapı hangi ülkede olabilir? Taşların arasına gizlenmiş bir tarih. Hangi ülkeye ait? Antik dönemden kalma bu yapı nerede olabilir sence? Gökyüzüne uzanan bu bina hangi ülkede olabilir? Doğanın kalbinde yükselen bu dağ nerede olabilir? Tapınakların ülkesi, sence bu görüntü nereden? Dağların arasında gizli bir şehir. Hangi ülke olabilir? Bu dev heykelleri daha önce görmüş müydün? Nerede olabilirler? Bu harika manzaralı şelale hangi ülkede olabilir? Renkli kubbeleriyle dikkat çeken bu yapı nerede olabilir? En çok hangi ülkeye gitmek istersiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. İhtişamlı bir mimari. Bu ülkeyi tahmin edebilir misin? Tarihin merkezinde bir meydan. Neresi olabilir?
Geleneksel çatılar ve tarih kokusu. Bu ülke hangisi? Modern ve zarif bir tasarım. Hangi ülkede olabilir sence? Sisli tepelerde duran bu kale nerede olabilir? Bu kadim piramitler hangi ülkeye ait olabilir? Renkli ve büyüleyici bir bahçe. Nerede olabilir sence? Bu tapınak gün batımında parlıyor. Hangi ülkede olabilir? İlginç ve futuristik bir mimari. Neresi olabilir? Sanatın kalbi olan bu ülkeyi tahmin edebilecek misin? Altın detaylarıyla ünlü bu saray hangi ülkede olabilir? Kuleleriyle ünlü bu yapı nerede olabilir sence? Klasik mimarisiyle dikkat çekiyor. Hangi ülke olabilir? Bulutların ötesine uzanan bu dağ nerede olabilir?
Köprüleriyle meşhur bir ülke. Neresi olabilir sence? Tapınak ve doğa bir arada. Bu ülkeyi tahmin edebilir misin? İkiz kuleler. Ama hangi ülkeye ait dersin? Bu büyüleyici manzara hangi Asya ülkesine ait olabilir? Modern şehir ışıkları arasında bu görüntü hangi ülkeye ait? Yeşillikler içinde huzurlu bir yer. Hangi ülkede olabilir? Tebrikler, quiz'i tamamladın. Kaç doğru bildiğini yorumlarda yazmayı unutma. Eğer eğlendiysen, zil ikonuna tıkla ki yeni quizlerimizi kaçırma. Tahoma sana yeni bilmeceler hazırlıyor, bir sonraki videoda görüşürüz.